Merhaba, ben Kırmızı Adam. Yaşayan her varlıktaki bilgeliğe olan tanıklığım, bütünün ve benim en yüksek hayrıma olsun. Sizleri koşulsuz sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü videomuzun konusu, hayal ettiğiniz şeyin önündeki engel siz olabilir misiniz? Çoğu insan hangi koşulda olursa olsun hayal kurmayı bırakmaz. Bazılarımız ise hayal kurmanın mantıklı bir şey olmadığını düşünür, realist bir tavır olarak görmez ve benimsemez. Evet dostlar, dünyanın mayası manevidir. Hislerimize ve duygularımıza uyumlu olanlar hayatımıza girerler. Üzülerek söylüyorum ki, hayal ettiğimiz şeyin önündeki engel kendimiziz. Bunu başarmaktaki maharetimize gerçeklik etiketi vuruyoruz. Çekim yasasının tüm kurallarını yaptık, hayal ettiğimiz şey hala gerçekleşmedi diye hayıflanmalar olabiliyor. Odaklanma tam olsa bile herkes kendine göre serbest bırakıyor. Zihnini bağımsız tuttuğunu söylüyor. Oysa herkesin tahammül noktası farklı olduğu için kişiden kişiye değişen endişe yoğunluğu başlıyor. Endişeler büyüdükçe biz de bunları düşünüp ondaki negatif dirençleri çoğalttıkça hayallerimizin olma olasılıklarının içinde buluruz kendimizi. Tabi tedirginlik içinde. Rastsal olasılık hesapları ve varsayımlar eşliğinde hayallerimizin olmasını bekleriz. Unuttuğumuz ise her şeyin enerji olduğu gerçeğidir. Etrafımızı, fizik dünyayı, titreşimleri farklı enerji derinizi olarak algılamak, bilinçli zihnimizin de unuttuğu durumdur. Zihnimizden geçen düşünceleri o kadar benimseriz ki, zihnimizle kendimizi bir ve aynı olarak düşünürüz. Oysa biz zihnimiz değiliz. Biz bu fizik bedenimizi emanet kullanan spiritüel varlıklarız. Kozamızdan ya da kutumuzdan çıkıp fizik bedeni seyredemiyoruz. Deneyimlediğimiz hayatın günlük tekrarlardan oluşan alışkanlıklarımız olduğunu fark edemiyoruz. Bilincimiz koşullu olduğu için farkında değiliz. Onun için farkındalık koşullanmamış bilinçtir.
İşte çocukluk yıllarında oluşturduğumuz, bize ait olmayan, dışımızdaki diğer insanların yargıları olan korkuları bilinçaltımızda saklayıp hem sınırlarımız yapıyoruz, hem gerçeklik filtremiz yapmışız. Bu korkularımız yani negatif mıknatıslar sadece bir illüzyondan ibaret. Korkularımız hayallerimizin olmaması noktasında negatif direnç merkezlerini inşa ediyor. Bu, hayallerimizin olma ihtimallerini hafife alarak gerçekçi olduğunu düşünen yine bizim bilincimiz değil mi? Bilincimiz böyle olursa bilinçaltımızda bu inançları destekleyen kaygıları önümüze getirmez mi güzel insanlar? Şimdi ne yapmak lazım? Bana kalırsa önce hayallerimizi sonuna kadar hak ettiğimizi düşünüyorum. Şu bilinçaltımızdaki gerçekliklerimizi keşfetmek için de cesaret ve inancımızı toplamamız gerekir diyorum. Bunları yapmak için de içimize yönelirken kendimizle yüzleşmeyi de unutmamak gerekir diyorum. Nasıl olacağı konusunda ise en küçük bir çabamız olmamalı. Hiç direnç göstermeyip sonuca odaklanmalıyız. Detayları da görevi tüm isteklerimizi bize getirmek olan evrene bırakıp sadece isteğimize yani hedefe odaklanmalıyız. Geriye ne kaldı ki dostlar? Kendimizi ana teslim edip sadece ama sadece akışta kalmalıyız. Evet güzel insanlar, kaynaklarınız olan zaman, para ve enerji daima size aksın. Değerli vaktiniz için sizlere tek tek müteşekkirim. Hayatınızın merkezinde kalın. Akışta kalın. Hoşça kalın.